Herkese merhaba arkadaşlar. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün yoğurt süzdüm. Evde süzme yoğurt nasıl yapılır tüm püf noktalarıyla bunu anlattım. Birazdan bilgilerimi paylaşacağım. Birçok yemeklerde, cacıkta dips olarak kullanılan süzme yoğurdu evde kendiniz rahatlıkla yapabileceksiniz bozulmadan. Yemeklerinizi çok rahatlıkla kullanabileceksiniz bu şekilde. Üstelik tadı geçmekte olan ve tadı artık hoş olmayan yoğurt veya ayranlarınız da varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz dökmeden. Yoğurtlarınızı süzerek tekrardan yemeklere, cacık olsun birçok yerde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, taş gibi yoğurt bozulmadan nasıl süzülür bunu anlatacağım size. Şimdi yoğurdumuzu buzdolabından çıkardık farz edin veya ayran da olabilir ve tadı hoş değil, ekşimeye başlamış veya tadı değişmiş olabilir. Bunu süzmek istiyoruz. Ne yaparız? Şimdi soğuk suya ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi buharlanmış buza ihtiyacımız var. Ayrıca tuz kullanacağız biraz. Bir süze ihtiyacımız var ve ince bir bez, geçirgen olması çok önemli. Yoğurdun iyi süzülmesi açısından. Şimdi arkadaşlar yoğurdun süzüleceği için çukur, oldukça çukur bir kaba ihtiyacımız var. Evet, ilk önce bezimizi açalım. Süzgecimize açıyoruz güzelce bezimizi. İnce tülbent de olabilir. Yani geçirgen olması çok önemli. Süzme işleminin başarılı olması açısından. Şimdi gördüğünüz gibi buzumuz var. Oldukça fazla. Şimdi biliyorsunuz yoğurt özellikle yaz aylarında sıcakta çabuk tadını değiştirebilen, çabuk ekşiyen ve kabarabiliyor zaman zaman. Onun için buzdolabının ayarı çok önemli. Şimdi ne yapıyoruz? Yoğurdumuzu alıyoruz süzgecimize. Süzeceğiniz miktar kadar.
Evet. Ben ayran da kullanıyorum. Eğer tadı geçmiş olan ayranımız varsa ayranı şöyle bir kaba koymamız lazım. Çukur. Evet arkadaşlar. Ayranı da ilave ediyorum. Yalnız bunların soğuk olması, buzdolabından yeni çıkmış olması gerekiyor. Biraz daha yoğurt ilave edeceğim. Biraz karıştırıyorum. Bir kaşık dolusunca tuz, hatta daha fazla da olabilir. Ben 1,5 koyacağım. Ve karıştırıyorum. Soğuk suyumuz vardı. Soğuk suyla ilave ayran kabımı, sürahimi duruluyorum. Bolca su ilave ediyorum. Soğuk su ve buz ilave edeceğim. Ve 2-3 gün arası kontrollü olarak karıştıracağım ara sıra ve buzdolabının en soğuk bölümüne, yani en üst tarafına koyacağım. Buzdolabına soğukta kalması çok çok önemli. Yalnız şeyi kontrol etmeniz gerekiyor. Süzülen su kovadan taşabiliyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca süzeceğiniz yoğurdun böyle aynı hizada, mesela şöyle olmaması gerekiyor. Yani süzülen suyun, giden suyun tekrar içinde süzülüp kalmaması gerekiyor. Buna lütfen dikkat edin, yoksa yoğurdunuz güzel güzel süzülmez, taş gibi olmaz. Ben bu yöntemle çok güzel yoğurt süzüyorum, taş gibi. Kesinlikle yemeklerde bozulmuyor, ekşime tat olmuyor, kabarmıyor. Evet, şimdi buzdolabına, en soğuk bölümüne yerleşmeye hazır. Evet arkadaşlar, yoğurt süzmemizin ikinci günündeyiz. Bakın katılaşmış ve bir tane küçük bir buz kalmış. Oldukça güzel süzülmüş ama bir gün veya iki gün daha bu şekilde süzülecek yavaş yavaş buzdolabında en soğuk bölümünde. Yoğurdun da zaten güzel süzüldüğünü nereden anlarız? Böyle kaldırdığımızda artık suyu şeffaflaştıysa, yani o sarı renkteki süzülen suyu gittiyse bilin ki yoğurdunuz artık ekşi değil. Bu şekilde yoğurdunuz süzmeye hazır, pardon, yani kullanılma hazır. Böyle de olabilir aslında da ben biraz daha bir gün daha bekleteceğim buzdolabımda. Böylelikle kas katı ve ekşimeyen güzel bir süzme yoğurdum olacak. Yani yemeklerde, çorbada özellikle rahatlıkla ekşimeden kullanabileceğim lezzetli bir süzme yoğurdum olacak.
Evet arkadaşlar, süzme yoğurdumu yaptım. Oldukça güzel süzüldü. Hiçbir ekşimesi kalmadı. Tadı geçmekte veya ekşimekte olan ayranlarımı kesinlikle dökmüyorum. Bu şekilde süzerek ve yoğurt ilave ederek güzel süzme yoğurt yapıyorum. Tadına da bakarak kontrol edebilirsiniz. Püf noktası soğuk olması, bol tuz ve bol buz arkadaşlar. O yüzden 2 günde, 3 günde bu şekilde güzelce yoğurtlarınızı değerlendirebilirsiniz. Tadı geçmekte olan. Ben böyle yapıyorum. Arkadaşlar yalnız her yoğurt süzülmüyor. Yani marketlerden almış olduğunuz hazır yoğurtlar pastörize, yani uzun süre bu şekilde bozulmadan duruyor. Biliyorsunuz bunlara katkı maddeleri ve koruyucular ilave ediliyor. Yani bunu süzmeyi dahi denemeyin çünkü kesinlikle süzülmüyor. Eğer bozuluyorsa atmak zorunda kalıyoruz. Ben birçok kez denedim. Kesinlikle süzülmüyor. Sadece ev yoğurtları veya köyden alınan ev yoğurtları süzülüyor. Çünkü bunlarda katkı maddeleri yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlere püf noktalarıyla birlikte en güzel yoğurt nasıl süzülür bunu anlattım. Umarım videomu beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.